Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi atak oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi eskiden, yani eski demeyeyim, pek eski olmadı. Biraz eski oldu. Bildiğiniz gibi videolarımızı, yani oyun videolarımızı sesli atıyorduk. Yani sadece siz o oyunun sesini duyabiliyorsunuz. Bizim sesimizi duyamıyorsunuz. Ama artık arkadaşlar internetten ekran kaydı nasıl alınır dedim. Ve bana bir video çıktı. O videoyu izleyerek, talimatlara uyarak, yerine getirerek yaptım arkadaşlar. Hadi isterseniz şimdi oyunumuza geçelim. Ama Enes'in şu an haberi yok arkadaşlar bu olaydan. Ama yani Enes'in haberi de olursa yani bayağı bir sevinir. İsterseniz şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle daha da güzel videolarımız gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sizce Roblox'ta hangi oyunları oynayayım? Yorumları yazmayı unutmayın. Ama arkadaşlar Roblox'ta oyunlar önermezseniz sevinirim çünkü Robux'um yok. Evet arkadaşlar, Robux'um yok. Ama yakında belki olabilir yani. Olduğunda zaten ben size haberi veririm. İnşallah da olur yani Robux'um. Of of. Bayağı zombi geliyor. Bayağı böyle. Gelin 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 gelin. Hepinizi yerim. Evet, hepsini zombilerin yiyebilirsem yerim. Tabii Noel babaları nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Öldürdüler. Öldürdüler, öldüm. Yok. Kaçmam lazım yoksa bunlar beni yer. Cidden yara. Şöyle değil. Acaba suya gidersek ne olur? Suya gittik. Suya gidiyorum ama bir şey olmuyor. Ama bir şey olmadı. Öldüm. Ama arkadaşlar zombi olabiliyorsunuz. Ve oyun zaten arkadaşlar bitmiş. Oyun bitti. Şimdi map seçeceğiz. Ne seçsek? Bence de ben bunu seçelim. Bunu. Burası çok güzel. Gel vatandaş gel yaparız. <laughs> Gördüğünüz gibi pazarları var da burada, onunla diyor. Herkes buraya geldi zaten. Bu arada beni Roblox'ta takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Roblox'ta takip ederseniz sevinirim yani. İsterseniz geçelim oyunumuza. Evet. Evet başladı. Oo, tamam. Şimdiden heyecanlar dorukta yani. Bu neymiş? Bomba.
Oo, beni takip ediyorlar. Bu arada arkadaşlar bu bölümden dün de geldi. Birini, ikisini, üçüncüsünü böyle çekmiştim. Bayağı güzel oldu. Umarım şimdi de eğleniyorsunuzdur. Güzel olmuştur. Yani güzel olur. Abone olmayı unutmayın bu arada. Ve videoma like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelecek. Bu arada efekt ekleme uygulaması indirebilirsek cidden indireceğiz. Efekt ekleyeceğiz. Mesela şu zombinin kafasına bal kabağı eklemek gibi. Ya da şu zombinin işte öyle. Bu arada arkadaşlar roleplay videolarımız da gelecek Roblox'ta. Ama sadece Roblox çekmeyeceğiz. Başka videolar da çekeceğiz. Evet, cidden başka videolar da çekeceğiz ama FPS'yi çok iyi Enes. Mesela Mini World çekmek istiyoruz ama Enes'in FPS'si çok iyi. Bu yüzden o kötü oluyor. Mesela Farming Simulator çekebilir Enes arkadaşlar. Zaten ekran kaydının nasıl alınacağını onu da söyleyeceğim. Alacak. Size de söyleyeyim mi? Sizce söyleyeyim mi size de? Söyleyeyim tabii ki de. Evet arkadaşlar, G'ye bir de Windows işaretinin olduğu yere basıyorsunuz. Arkadaşlar oradan geliyor zaten. Öyle yani, ama ekran kaydı nasıl alınır derseniz de izleyerek YouTuber'lardan öğrenebilirsiniz. Ya da arkadaşlar ben size ekran kaydının nasıl alındığını öğretirim. Merak etmeyin. Nasıl alınıyor, nasıl yapılıyor diye öğretebilirim. Siz de video çekebilirsiniz yani. Oyun videoları. Hadi bakalım. Zombi nerede? Zombi, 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 zombi. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda en çok bossların gelmesine seviniyorum. Bosslar gelince bayağı güzel oluyor. Bossları vuruyoruz yani. Evet, tüm zombileri indiriyoruz aşağı. Evet arkadaşlar, ilk başlarda tabancayla başlıyorsunuz. Evet, kötü oluyor ama sonradan böyle geliştikçe bu silahları alarak daha da iyi oluyor. Molotov aldım. Atayım mı? Atayım mı? Bence atmayacağım. Vazgeçtim, atmayacağım. Sana sıkacağım. Hadi gidelim. Piu piu. Gel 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 gel.
Ağaçlara çıkabiliyor muyuz bilmiyorum. Bence çıkıyoruz. Ama çıksanız da bir şey değiştirmiyor. Zombiler zaten yine de geliyorlar yani. Aa, düştüm. Aa! Rake videosu da gelecek. Arkadaşlar Rake videoları. Murder Master da gelecek arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Murder Master gelecek. Murder Master kesinlikle gelecek. Horror Elevator da gelecek. Yorumları bu arada yazabilirsiniz yani, dediğim gibi oyun önerebilirsiniz ama Robux'suz oyunlar arkadaşlar. Robux yok çünkü. Hadi bakalım. Piu. Piu. Tüf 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 tüf. Oo, tamam tamam tamam, sakin. Sakin sakin. Sakin ol. Sakin. Sakin istersen dostum ha. Dostum biraz sakin ol biraz. İstersen ha. Sakin olmuyorlar ya. Biraz sakin olun ya. Her yerden zombi geliyor arkadaşlar. İşte her yerden zombi geliyor. Umarım eğleniyorsunuzdur bu arada. Sesi açamıyorum çünkü ses çok gıcırtılı geliyor ama isterseniz bir açayım. Açayım mı sizce? Hadi açayım. Oğlum beni bir öldürme. Böyle. Oo dostum sakin. Dostum sakin dostum. Öldüm arkadaşlar. Kesinlikle öldüm ya. Böyle oyun sesi. Böyle. Oo öldüm. Ya of ya. Bir şey yok. Arkadaşlar bu arada zombi olabiliyorsunuz. Ben fazla zombi aldım tabii ki. Koşan zombi. Sizce koşuyor mu? Bence koşuyor. Evet. Koş doğru. Koş doğru. Hadi koş. Buz zombisi var burada. Bu buza dönüştürüyor sizi şey yaptığında. İsterseniz siz kapatalım. Aynen sesi gelin kapatalım bir. Oo, öldürebilecek insanlar. Kendi kendine vuruyor. Evet. Boss ne zaman gelecek bilmiyorum ama boss gelirse çok iyi olur. Bu arada doğal afet oyunu da gelecek. Doğal afette hayatta kalma. <clears throat> Doğal afetlerde hayatta kalma oyunu da gelecek arkadaşlar, söylediğim gibi. Molotov aldım bu arada yerden bir tane.
Evet. Ha ama siz bu kostümleri nasıl aldınız derseniz bu kostümler arkadaşlar bedava. Yani eğer Avatar Shop'a girip free yazdığınızda oradan zaten bedava eşyalar çıkıyor. Oradan bu şekilde bedava eşyaları alabiliyorsunuz. Mesela şunu sondakini aldım ama ona ne önerdi bana. Ama çoğu şeyde Robux tabii ki de yani. Ama yakında umarım Robux'umuz olur. İnşallah. Roblox bayağı bir iyi yani, Robux diyorum. Robux da bayağı iyi arkadaşlar. Cidden Robux'unuzu aldım, çok rahatsınız. Leon babam. Gel vatandaş. Gelme vatandaş, gelme gelme gelme. Gelme gelme. Burada zombiler var, gelme. Oha. Hepsini böyle buga sokabiliyor muyuz acaba? Çok merak ediyorum. Ama burada buga giriyordu galiba. Aynen arkadaşlar, bakın. Burada 2-3 dakikalığına buga giriyor. 2-3 saniyeliğine hatta. Bakın. Bug'da kaldılar, görüyor musunuz? Buradan böyle mesela zombiler geldiğinde bug'da kaldırabiliyorsunuz. Mesela şuraya geliyor, bug'da kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi zombi orada bug'da kaldı. Oradan böyle gelmeden vurabiliyorsunuz zombileri. Hilesi bu oyunun yani. Bu oyunun ama. Bu oyunun yok. Bu map'ın hilesi. Zombileri buraya çekerek dan dan diye vurabiliyorsunuz. Mesela zombi şuraya çektik. Vurduk. Bu kadar. Evet. Gidin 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 gidin. Evinize, evinize hadi. Hadi evinize, hadi hadi hadi. Sen de gel. Sen de gel. Kafadan vurunca bu arada galiba kafaları kopuyor. Galiba ama. Bakayım. Kafasından vuramadım. Oo, dur dur. Aynen arkadaşlar, galiba kafasından vurunca kafaları kopuyor. Zombilerimiz.
O arkadaşlar, şimdi boss geliyor. Hazır mısınız? Mega Tank boss. Evet arkadaşlar, boss şu an orada. Boss'a doğru gidiyorum. Gel lan buraya. Pislik boss. Oo, oo, oo. Arkadaşlar boss'u görüyorsunuz. Mega Tank. Kısaca ismi. Boss bayağı bir güçlü. Taş atıyor bakın. O taşları bana mı atabileceğini sanıyorsun? Bak bak, herkes geldi. Herkes sıkıyor şu an boss'a. Evet. Mega boss. İsterseniz bu boss'u da öldürdükten sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Çünkü daha da güzel videolarımız gelecek. Şansımıza boss geldi. Aslında 12. dakikada videoyu bitirecektim arkadaşlar ama şansımıza boss geldi. Bu yüzden video devam ediyor. Ama merak etmeyin, çok güzel videolarımız gelecek. Mesela birazdan bile video gelebilir yani bu videodan sonra. Belli mi olur? Hayır. Bizde hiç belli olmuyor. Geliyor yani. Oo. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlar da açacağım. Açabilirsem canlı yayınlarda oyun oynuyoruz Enes'le beraber. Onlara misafirliğe gittiğimizde. Oo, çok pis vurdu yalnız onun taşı. Canlı yayınlarda oyunlar oynarız. Öyle yani. Oo dostum dur dur. Tamamdır. Mega tank ölüyor. Kafadan kafadan. Kafadan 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 kafadan. Oo tamam tamam tamam, sakin sakin. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Sakin ol. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Oo tamam tamam sakin. Evet. Bu öldü. Messi. Evet arkadaşlar, isterseniz bu videonun da burada sonuna gelelim. Şimdilik görüşmek üzere. Daha güzel videolarda da görüşürüz. Bay bay.